altıdan. Ver otuz altıdan. yüz like adım adım. yüz olduğumuz gibi like sayısı. Dostlar tahmin etkinliği başlıyor. beş yüz lira para dağıtacağız. Deli gibi dağıtacağız. Bilginiz olsun. Ayrıca Telegram'da da on kişiye birer T L'lik bonus ve etkinliğimiz aktif. Telegram linkim YouTube profilimde var canlar. Bu gece pis dağıtacağız. Her gece dağıtıyoruz da.
Allah senden razı olsun. Mert adammışsın.
Bu yirmi kişi ekranlara çift tıkladığı gibi dostlar. Hemen tahmin etkinliğimize başlıyoruz. <laughs> Gürkan'ım. Canını yerim. Canını yerim. Ne güzel geliyor be.
Oh oh oh.
Atanıcım. Güzel güzel. Güzel. Ödemeye bak. Şaka gibi. Şaka gibi. Gayet güzel.
yirmi yedi senedir gördüğüm en güzel rüya sizsiniz.
Kasinom üç gündür harbiden. Ver ver bitiremedi. Ver ver bitiremedi.